Gel kuzum. Gel. Gel, dur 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 dur. Dur. Şurada yiyin, şurada yiyin. Şurada yiyin. Heh, tamam. Tamam. Gel, gel kuzum, gel hadi. Gel kuzum, gel, gel hadi. Hadi tamam tamam kuzum, tamam. Tamam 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 gel. Gel karım, sen de gel. Gel. Gel hadi. Hadi gel sen de kuzum, gel. Aferin benim kuzuma. O yok kuzum, yok kuzum, yok yok, kavga etmeden, tamam mı? Kavga etmeden. Dur biraz uzaklaştırayım, dur. Kavga yok, kavga yok, tamam mı? Bak, bak onun ayağı da incinmiş bak. Gel karnını doyur, gel. Gel. Gel kuzum hadi gel. Ne oldu ayağına? Oh kurban olurum. Ye kuzum, ye hadi. Ye. Tamam. Tamam, seveyim, seveyim. Karama elleme, tamam mı? Karama elleme, tamam mı? Ye, buyur karama. Bak, uzaklaştırmadan, yiyemeden. Hı, gel kuzum. Hadi, Allah'a emanet olun.